Avrupa'nın taşı toprağı deyip gelmeyin. <laughs> Aklınızı başınıza koyun.
Var tamam mı?
Para burada süpürülmüyor.
Arabe,
Ha, süpürülmüyor. Söylüyorum işte.
Je comprends, moi je comprends.
Ha. Bak millet nasıl para kazanıyor.
Le balai, c'est
Bir gelen pişman, bir gelmeyen ya. Bunu işte bir bilen bilir, <laughs> bir, bir, bir de ben bilirim. Bir de bu Bozkurt bilir. Gelin Bozkurt. Bozkurt.
Çektin de.
Çektim ve de senin için şey yaptım. Seni de getirdim videoya.
Gelir bir şey diyemez de.
Bu da Bozkurt, Zeynel.
Bir şey diyemez.
Çok uyanıktır. Dikkat edin. <laughs> Sizin dolanır olsun.
Bu da çok akıllıdır.
Bu, bu da çok akıllıdır.
Ama Kayserilidir.
Ay senin bir...
Kafası çalışıyor. Sabahcı. Bu da e, Maraşlıdır.
Neyse bizden bu kadar. Vatana millete selam olsun.
Restorantı vardır.
Bu da size ders olsun. <laughs>